Bak Maşuka, bu üstündekiyle ne evde gezilir ne dışarıda gezilir kızım. Bir daha sakın giyme, tamam mı yavrum?
Yenge bununla dışarı zaten gezilmez. Bu yatak odası için.
E madem biliyorsun yatak odasında giyildiğinde niye kapının önüne çıkıyorsun Maşuka? Rezil ediyorsun beni mahalleye.
En sıcak, en doğal, en fantastik halimi görsün istedim.
Tövbe estağfurullah, kim ayol?
Kandemir. Ay o ses tonu, o bıyıklar.
Maşuka, vallahi deme öyle kızım. Biz belki de Kandemir'le dünür olacağız. Ceyhun'la Derya konuşuyorlar.
Ne konuşuyorlar?
İşte konuşuyorlar derken görüşüyorlar yani inşallah.
Yenge kızı tanımıyorsun ki. Öyle testten geçirmeden kadının kadın olduğu belli olmaz. Bekle biz test yapacağız. Dün testimde Kandemir çıktı.
Ay Allah'ım, testten bile adam arıyor. Sen nasıl kazanacaksın üniversiteyi? Niye okumadığın belli senin. Aklı fikri.
Yenge, şimdi Ceyhun'a ciddi ciddi böyle kısmet bulduğunu diyorsan o zaman test yapacaksın, tamam mı?
Derya'nın teste meste ihtiyacı yok Maşuka. Okulunu bitirmiş pırlanta gibi kız.
Okulda kadınlığı öğretmiyorlar. Ben mesela hepsini dergilerden öğrendim. Bir bakalım. Doğru erkeği bulduran sekiz ipucu. Hı. Ben de pek işe yaramadı. Ee, bir dakika. Mutlu bir cinsel yaşamın on iki kuralı.
Sen biliyorsun o on iki kuralı da ne oluyor acaba?
Yatmadan önce yüz fırça darbesi. Bu, e, bu değil. Ha buldum. Mükemmel gelin seçme sanatı.
Vallahi Derya zaten mükemmel gelin. İstese penaltı da atar, avuç avuç acı biber de yer, şalgam suyu da içer, her şeyi yapar.
Biricik oğlunuzu kime emanet ettiğiniz çok önemli. Yani birinci kural ve vazgeçilmez kuraldır. Gelin dediğin güzel olacak.
E Derya işte su gibi maşallah.
Sadece yüz güzelliği yetmez. İdeal gelinin böyle fiziği de kusursuz olmalı.
E Derya işte Maşuka, fizik, kimya, biyoloji hepsi on.
Nereden biliyorsun? Çıplak gördün mü?
Tövbe estağfurullah. Ben niye çıplak göreceğim onu? Ne yapacağım ben onu çıplak görüp Maşuka?
Kız Ceyhun'la evlenince gelinlikle mi gezecek evde yenge? Gerçeği görmemiz lazım.
Allah Allah! Saçmaladın. Bu, bu yaştan sonra röntgencilik mi yapacağım kızı çıplak göreyim diye?
Röntgencilik makinemiz yok bir kere. Yakından görmemiz lazım. İnsanlar nerede soyunur?
Allah'ım lafı dönüp dolaştırıp yine soyunmaya getiriyorsun. Soyma şu insanları Maşuka, giyinik kalsınlar Allah'ını seversen. Tövbe estağfurullah.
Söyleyeyim mi? Hamamda. Hamama gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?